İyi akşamlar efendim. Efendim e, uzun bir aradan sonra tekrar yine sizlerle birlikteyiz. Bu akşamki konuğum Avukat Emin Emir. Sayın Emin Emir'le bu akşam Adalet ve Kalkınma Partisi'ni konuşacağız. Partilerin Türkiye'de kapatılmasını konuşacağız. Dünyanın Türkiye'de partilerin kapatılmasına nasıl bakılıyor onu konuşacağız. Ve yine Türkiye'de son zamanlarda Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Ergenekon'u konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Emir. Hoş. Efendim yine sağımda her zaman olduğu gibi Esenler Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın İbrahim Erdem Karabulut'la birlikte bu akşam programımızın yayın akışını birlikte götüreceğiz. Hoş geldiniz Sayın Karabulut.
Teşekkürler Sayın Şahin.
Evet Sayın Emir, Türkiye'de yine son özellikle yirmi beş gündür Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapatılması ile ilgili gerek içeride gerek dışarıda Türkiye'nin gündemi öyle bir değişti ki sanki her şey unutuldu. Türkiye'de işsizlik unutuldu. Türkiye'de yokluk unutuldu. Türkiye'de yolsuzluk unutuldu. Her şey Adalet ve Kalkınma Partisi'ne odaklandı. Neler oluyor? Siz bir hukukçusunuz. Sürekli on yılda bir Türkiye'nin gündemini böyle şeylerle meşgul oluyor. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi kapatılacak mı, kapatılmayacak mı? Tabii buna yargı karar verecek. Siz bir hukukçu olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu konuda Sayın Karabulut'la yine bu kanalda bir program yapmıştık.
Evet.
Sorunuz itibariyle bu programda söylediğimiz bazı şeyleri tekrar etmek durumundayım.
Tabii buyurun lütfen.
O yüzden e, o programı izlemiş olan sayın izleyiciler birazcık hoşgörüsüne sığınıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin o programı yaptığımız dönemde kapatılma istemiyle Sayın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir iddianame oluşturuldu. Anayasa Mahkemesi'ne teslim edilmişti.
Evet.
Ama bu gelişen süreçte tabi ceza muhakemesi kanununda yapılan değişiklik de göz önüne alınarak bu yeni kanunla ceza yargılamasında mahkemelere verilen iddianameni kabul etmeme, reddetme yetkisine dayanarak acaba Anayasa Mahkemesi de iddianameyi reddeder mi?
Kanısı vardı, tanısı vardı, düşüncesi vardı.
E, tarzında düşüncesi vardı ve Anayasa Mahkemesi iddianameyi oy birliğiyle kabul etti.
Evet.
Tekrar bu, burada tabii daha fazla ağır bir şekilde bu husus gündeme düştü.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapatılma isteminin pek çok yönü var. Biraz önce aslında saymış olduğunuz işsizlik, açlık, ekonomi, dış politika ve asayiş konuları da aslında bunun içinde mevcut.
Evet. Bunun içinde mevcut.
Yani ama neden?
Sadece
Çünkü iktidarda bulunan parti memleketi iyi veya kötü yönetmesine göre tüm bu konular dolaylı veya direkt olarak ilgilendiriyor.
aslında konuşulması gereken bunlar. Yani yoksulluk, yolsuzluk, işsizlik, Türkiye'nin ekonomisi batmış, Çin tamamen Türkiye'yi istila etmiş, bu konuşulması gerekir iken bir günde milyonlarca dolar para şimdi sürekli dışarı çıkıyor.
Evet. Evet.
Ve bunun ne zaman ne zaman kesileceği de hiç, hiç kimse tarafından kestirilemiyor. Ama özellikle bu partinin kapatılmasıyla ilgili böyle bir ortam mı yaratıldı bu ülkeyi bilmiyorum. Yani ben... E,
Şimdi diyorsunuz ki Çin ülkeyi istila etmiş.
evet.
Yani derken Çin malları ülkeyi istila etmiş diyorsunuz.
Evet yani Çin malları gayet
Bugün e, iktidar partisi bu parayı bu parayı bu gayri hukuki kanunlar, AK Parti'nin çıkarttığı kanunlar ve uygulamalar sebebiyle ödemek zorunda kalacak.
evet. on beş milyar dolar para girmiş, kırk milyar dolar para çıkacağı söyleniyor devlet bütçesinden. Evet. Yani bununla ilgili tahkim yasası bu var.
Yani bu işte tahkim yasasından dolayı e, bunun faturasını AK Parti ödemeyecek.
Evet.
Çünkü o zamana kadar hayatın olanak içerisinde AK Parti ne olacak? E, yıpranma payıyla aşağı doğru inecek. Hükümeti bırakmış olacak. Faturayı yeni hükümet ödeyecek. Yeni hükümet ödeyecek.
E sonuçta millet ödeyecek yani.
E, zaten millet ödeyecek de yeni hükümet ödeyecek. Yeni hükümet öde, öderken de, bakın yeni hükümet öderken de, o dönemin kurmuş olan hükümet öderken de, vay biz halk diyecek ki ya AK Parti döneminde biz daha iyi idare ediliyorduk. Halbuki AK Parti'nin şu dönemde yapmış olduğu hatanın faturası yeni hükümet döneminde çıkacak. on beş sene sonra çıkacak. Ve halkımız çok böyle bu şeyi takip ettiği için faturayı mevcut hükümete çıkartacak.
Evet. Şimdi e, Sayın Emir, halkımız iyi takip ediyor fakat siyasilerimiz bazı şeyleri gözden kaçırıyorlar gibi.
Evet.
Hatırlarsanız seksen öncesi ve seksen sonrası Türkiye'nin bir ufku. seksen sonrası e, Sayın Cumhurbaşkanımız, rahmetli Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın Avrupa Birliği'ne açılımıyla hakikaten Avrupa'ya açıldık. Fakat seksen öncesi biz dışa kapalıydık. Yani Türkiye'de mark, dolar serbestisi yoktu. Turgut Özal, e, rahmetli Turgut Özal Cumhurbaşkanı döneminde başladı. Sayın Demirel'in Cumhurbaşkanlığı yapmadan başbakanlık yaptığı dönemde hatırlarsanız melon şapka takardı.
Evet.
Ve şimdiki gibi hatırlıyorum, karikatüristler köşelerinde oraya Amerikan bayrağı ve dolar işareti korlardı.
Evet.
Dünkü programı izlediyseniz aynı konu işlenmişti.
İzledim bak.
Ona Amerikancı dendi.
Orada örnek olarak
Onun devamı Sayın Tansu Çiller'e işte Clinton'la görüşmeye gittiğinde Amerika'ya evet Amerikancı dendi. Özal Amerikancı oldu. E şimdi Tayyip mevcut hükümetin başkanı gidiyor Amerika ile görüşmelere, Amerikancı deniyor. Yani sağ hükümetlerden ve sol hükümetlerden kim başbakanlık yaptıysa mutlaka Amerika. Yani bu doğanın ilişkisi bu. Zaten komşularınla ilişki kurmak zorundasın. Konu dışa açılmak zorundasın. Hem ticarette hem siyasette hem ekonomide hem iktisadda. Yani Amerika ile muhatap olmak demek, Amerikancı olmak demek mi?
Şimdi Amerika ile muhatap olmak demek Amerikancı olmak anlamına gelmiyor.
Yani her partinin
Anlayışa göre değişir.
Anlayışa göre değişiyor.
e peki o zaman neden bizim baş,
Tabii anlayışa göre değişiyor.
Ama
başbakanlarımızın tümüne Amerikancı yakıştı, yakıştırması yakıştırılıyor? Yani Tansu Çiller A K P'li değildi. Turgut Özal A K P'li değildi. Süleyman Demirel A K P'li değildi. Yani tamam buna biz bir yakıştırma yaptılar zaten. Dediler ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bu İslamcı, bu Türkiye'yi İran modeline götürüyor. Bu Türkiye'de irticayı horlatacak. Bir şekil yazar, çizer, aydınlar devreye girdiler. Bu sürece geldi. Ya muhalefet partileri bu sürece getirildi. Şu an bütün Avrupa'nın bakış açısını Sayın Şahin anlattı. E siz hukukçusunuz. Hukuken zaten bu yaptırımın hiçbir şey ifade etmediğini ifade ettiniz. Yani nasıl olsa bunlar yine siyaset yapacak. A K P kapanacak, K A P açılacak gibi yine siyasete devam edecekler.
evet.
Peki biz niye birbirimizi yiyoruz? Yani bu uğraş, bu çaba niye? Gelen kim gelirse gelsin. Yani ister sağdan ister soldan. Hangi başbakan gelirse birileri çıkıyor. Evet bu gitti Clinton'la görüştü. Hayır bu Bush'la görüştü. Bu Amerikancı. Yani Amerika ile ilişkide olmak, ülkenin geleceği için, ülkenin menfaatleri için, ülkenin ilerlemesi için, Avrupa ile ilişkide olmak, ülkenin ilerlemesi için, ülkenin geleceği için kötü bir şey mi?
Şimdi Avrupa ile ilişkide olmak <clears throat> ve Amerika ile ilişkide olmak e, Amerikancı olmayı gerektirmez.
Tabii canım, yani Amerikancı olalım demiyorum ben.
Ama kafamızda Amerika'ya giderken ya kardeşim ben Türkiye'nin başbakanlığına talibim. Ve bu başbakanlığı alabilmem için mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye masası şefinin onayını almam lazım zihniyetiyle gidersen
Şimdi bunlar öyle gidiyorlar değil mi? Yani bizim mevcut başbakanlarımız böyle gidiyorlar.
bunlar öyle gidiyorlar aleni. Bunları kastederken sadece AK Parti'yi kastetmiyorum. Ama bunlar iyice beceriksizliklerinden sonra aleni yaptılar bu işi.
Yüzüne gözüne bulaş.
Bizzat başbakanın en yakın danışmanı ve milletvekili olan Egemen Bağış gitti Amerikalılara basının önünde dedi ki bu adamı süpürmeyin dedi. Yani bu adamı faydalanın dedi. Bu adamı kullanın dedi.
Daha net ifade, sifonu çekmeyin.
Yani e, Tansu de gitti.
Sayın Emir,
O da aynı zihniyetle gitti. Aynı düşünceyle gitti. Ben Türkiye'de iktidar alabilmem için Amerika'dan onay almam lazım. Sen o zihniyete gidersen Amerikancı olursun. Hatta şimdi Sayın Çiller tekrar politikaya girme tarzında hazırlıkları var. Ve Sayın Çiller politikaya girmeden evvel gene Amerika'ya gidip icazet alacakmış. Oradan icazet alamazsa, izin alamazsa politikaya da girmeyecekmiş.
E, Sayın Emir, e, Sayın Emir, Sayın Emir.
Bu da basın yazdı, yalanlanmadı da.